Bir dakika kanka, önce kendini göstereceksin.
O ses ne? Amına koyayım, korktum ne?
Olmadı ki bu, olmadı olmadı olmadı.
Kanka önce kendini göstereceksin. Dur ben seni çek.
Ya dur bu sikerim bu ciddiye alma.
Misafirlerimiz gelmiş.
Ciddiye ciddiye alma.
Oğlum elimi bıçakla dokunmayın lan.
Hadi başlayalım. Kapat kanka, başla. Hello.
Bir saattir basamadım.
Merhaba arkadaşlar. Burada cinli bir ev var. Ben de eve gideceğim. Sürekli sesler duyuyorum. Kötü şeyler oluyor. Eskiden duyduğunuz bir haber vardı. bin dokuz yüz yetmişte cinci bir hoca. <laughs> Siz onları şu an göremiyorsunuz. Ben o eve gidip sırları çözmeye çalışacağım. Ben o parçanı. Git lan ulan. Gitsene oğlum. Hadi git. Ha git.
Ben mi?
Kanka numara gitmen gerekiyor artık.
Evet unuttum ya. Ben Kadir çekiyorum orada.
Baştan yapalım mı?
Yo. Böyle daha iyi.
Durdurdun mu? Durdurmadı oğlum. Durdurmadım.
Numan yirmi planımız var. <laughs>
Durdurmadım. Kanka çok bok oldu ya.
Durdurmadım.
Sıçıyor. Ya kanki başlangıcı adam akıllı yapalım
Biz şu an gözükmüyoruz değil mi?
Siz gözükmüyorsunuz.
ya.
<laughs> Hı?
Fırat.
Başlangıcı adam akıllı.
Ben Berkler'e